Arkadaşlar Otoseyir'e hoş geldiniz. Bugünkü bölümde sizlere anlatacağımız araba şehirde çok sık görmeye alıştığımız, tekerleği asfalttan dışarı çıkmayan kocaman modellerden bir tanesi Isuzu D-Max. Bakalım kullanım rahatlığı, manevra kabiliyeti veya görüş açıları konusundaki handikaplarını gerçekten verdiği güvenli sürüş hissinin arazi performansına yansıması olarak gösterebilecek mi? Diğer modellerden sürüden ayrılabilecek mi? Testimizin sonunda sizlerle beraber değerlendirmeye çalışacağız. İyi seyirler.
Evet Can, OtoSeyir yine bir pick-up inceliyor. Isuzu D-Max V-Cross modeli. En dolusuna başka bir isim vermişler. V-Cross demişler.
Isuzu birçok insanın kafasında Japon markası olarak yer etmiş ama aslında General Motors ortaklığı. Dolayısıyla hiç olmadığı kadar Amerikan.
Zaten bu platform Amerika'da da Chevrolet Colorado olarak da satılan model.
Tabii orada biraz daha etli butlu motorlarla yanılmıyorsam piyasada kendine yer buluyor ama
Tabii Pentastar motorlar, 3.5 litre V6 falan.
biz dizel motorumuzu onlara gönderiyormuşuz. Sanırım öyle bir havadis geliyor.
Evet, yeni okudum yabancı kaynaklarda. Amerikalıların artan dizel motor isteğini o şekilde Isuzu'nun sağlamlığı kanıtlanmış 2.5 litrelik hacimli motoru oraya da
Yani Chevrolet Colorado'dan geri kalan bir tarafı kalmıyor bizim kamyonetimizin bu durumda.
aynen öyle.
Meriç, Isuzu D-Max Türkiye'de özellikle hani şantiye makinesi olarak nam salmış, sağlam.
Yerel yönetimlerin de kullandığı, özellikle ben sordum Isuzu'ya, yani alıcıların yarısı özel müşteri, yarısı belediyeler, işte zabıta birimleri olsun.
Tabii. İş makinesi gibi bir şey aslında ama
Tabii inşaatlar da falan, inşaat firmaları da topluca alıyorlar.
bize gelen versiyonun özel bir adı vardı yanılmıyorsam yurt dışında satılırken. Daha lüks donanımda. Nasıl
V-Cross dedik işte, V-Cross modeli. En dolusu V-Cross.
geçiyordu? V-Cross. Piyasada bilinen modelleri genelde hani iki çeker versiyonlar veya daha süssüz, aksesuarsız donanımlar, bu çok şık.
Hı hı.
Jantların tasarımı, gövdedeki aksesuarları,
Tabii. Basamaklar var.
önde bir sürü süs var.
Krom detaylar var.
Ben sevmiyorum süs, yani işe yaramayan hava girişi görünümlü efektler falan ama bu arabaya yakışmış. Üzerinde birçok şey var. Dediğim gibi ince işçilik ürünü detay var. Kabin de çok kaba değil.
Kabinde en üst donanıma özel olarak deri koltuklar var. Kahverengi, siyah değil.
Hı hı.
Aracın geri kalan plastikleri siyah. Bizim koltuklar koyu kahverengi.
Test arabamızın gövde rengi de orijinal bir renkti. Koyu yeşil.
Evet, koyu yeşildi, güzeldi. Elektrikli koltuk, ısıtmalı koltuklar. Sürücü koltuğu sadece elektrikli. Yolcu tarafında normal manuel kontroller var. Onun dışında radyo, CD, MP3 çalar, Bluetooth özelliği var.
USB girişleri var. Arka taraf oldukça rahat. Diz mesafesi. Başka neler var? İç mekan konfor olarak aklıma gelen bunlar. Derin bir orta kol dayama haznesi var. Çift torpido var.
Gazino sandalyesi gibi dik oturmuyorsun arabanın içinde.
Evet, koltuklarım, evet, arka eğimi gayet yerinde, yüksek tabii ki.
Taban çok yüksek değil ama yine yüksek. Niye? Çünkü şaseli. Az evvel bahsettiğimiz gerçek arazi aracı, gerçek iş makinesi karakterini zaten bu sayede kazanıyor. Motor şaseye oturuyor.
Evet.
Kupa da bu şasenin üzerine yerleşiyor. Bagaj hacmi ne kadar demiştik?
Bagaj hacmi Euro palet alacak kadar büyük.
Sanırım hep aldığı kadar bagajı var. Bagajın sınırı yok. Bizim test aracımızda yalnız bir uyduruk kapak konmuştu üzerine. Bilmiyorum o.
Yani işte bu fiberglass mı diyelim, ondan imal edilmiş.
Aracın geri kalanından bağımsız olarak üreticiler satıldığı memleketlerde, satıldığı bölgelerde işte yerel tedarikçilerle anlaşarak bu tip aksesuarları temin ediyorlar. Bizim aldığımız aracın satıldığı dönemde
Bu orijinaldi. Ben Isuzu bayinde de gördüm.
aha,
Bu tarz, bu şekilde yani aynı parçayı alıp kapatabiliyorsunuz bagajını.
tabii. Tabii, tabii.
Şöyle bir işlevsel sıkıntısı var. Bazen işte bagaja hareket edecek nesneler koyduğunuzda dibe gidiyor. O dip <laughs> o taraftan almak çok sıkıntı oluyor.
Bir daha geri gelmiyor. <laughs> Kamyonet kasasının tasarımında en büyük sıkıntıdır zaten. Yani yandan ulaşıp bir şeyler alabilmek açıkken mümkün.
Evet. O yüzden yandan açılan camlı bazı paneller var. Onlardan yapılması daha uygun olabilir. İlla kapatılmak isteniyorsa.
Veya branda.
Veya branda.
Hani brandayla çözülebilir. Açık kalmasında hani insanların bu tip şeyleri tercih etmelerinin sebebi güvenlik kaygısı.
Tabii çünkü normalde arabanın içinde ayrı bir bagaj bölümü olmadığı için arka yolcuların ayaklarını koyduğu yere koyacaksınız çantanızı falan.
Kasada bir şey bırakıp da evet,
O da sıkıntı oluşturuyor.
camdan görünüyor, sıkıntı oluyor dediğin gibi. Kapalı bir hazne olması isteniyor. Hani bunu biraz daha kullanışlı çözümlerle kapatabilirler. Arka kısım tamamen müşterinin kişisel beklentisi, tercihleri doğrultusunda şekillendirilebilecek nevde. Ama platform olarak bize verdiği alan son derece geniş. Meriç, arabanın ciğeri böbreği itibariyle çok ciddi bir arazi makinesi olduğunu söyleyebilirim.
Evet.
Diferansiyel kilidi var. Şanzımanı otomatik,
5 ileri Aisin üretimi bir şanzıman.
gezegen dişlili, ıslak kavramalı şanzıman.
Tabii.
Dolayısıyla arazide ne kadar uzun süre debriyaj açık kalırsanız kalın, ne kadar ağır hareket ederseniz edin, arazi takviyesi de olduğu için son derece rahat, sıkıntısız.
Hı hı.
Boşken zaten teneke gibi uçuyor kaçıyor, her tarafa tırmanıyor ama yüklüyken dahi taktik manevraları yapmakta sıkıntı yaşatmıyor.
Tabii. Yokuş iniş desteği vardı. Sen onu da kullandın arazi koşullarında.
Fakat niye?
Pek bir faydasını görmedin sanırım.
Çünkü fren pedalı çok hisli. Yokuş iniş desteğine gerek bırakmadan eğer siz ayağınızın ayarına güveniyorsanız, cesaret edebiliyorsanız arabayı izinde tutarak tekerlekleri hiç kaydırmadan çamurlu topraktan bile indirebiliyorsunuz. Bizim test ettiğimiz esnada offroad parkuru yeni yağmurdan çıkmıştı. Dolayısıyla zemin çok kötüydü.
Evet.
Ona rağmen yüzümüzü kara çıkarmadı.
Sulu, bayağı su birikmiş yerler falan vardı.
Hı hı.
Hepsine girdik çıktık.
Zor yerlerden de. Yaklaşma açısı son derece iyi ama uzaklaşma açısı kuyruğun uzun olmasından sebep birazcık sınırlanabiliyor.
Tabii. Yani o modifiyeye açık bir bölüm oralar.
Tabii.
Oraları şey yapabiliyorsunuz.
Tabii yine arka tampon altına bir destek ekstra parça. Daha evvel test ettiğimiz Hilux modelinde vardı.
Ya da işte görüyorum ön tamponu tamamen çıkaranlar oluyor.
Temin edilebilir.
Oraya böyle bir plastik korumalık koyuyorlar.
Tabii. Onu kesinlikle ben tavsiye etmiyorum çünkü ön tampon yaya güvenliğini temin eder.
Tabii.
Bu tarz otomobiller tasarlanırken bunun otoseyir daha evvel teknik bölümünde de anlatmıştım. Tampon şekillendirildiği esnada 1.80 boyundaki insanın dizinin altına denk geleceği hesap edilir. Çünkü eğer diz eklemin üzerinden çarparsa altına alır yayayı. Dizin altına vurursa kaputun üstüne fırlatır, ezmez. Siz tampon tasarımı değiştirirken buna dikkat etmezseniz başınıza iş alırsınız.
Tabii bir de güvenlikten ziyade aerodinamik konusunda da önemi var onun.
Çok basit bir kazada bile. Tabii bu araba için ondan <laughs> bahsetmesek iyi olabilir.
Ama gene de yani paçalık oraya uzattıkları parça aracın altına giren havayı bir miktar daha azaltıyor.
Tabii. Tabii. Bu zaten havayı yara yara şöyle yağmur ormanında palayla sarmaşık keser gibi gittiği için.
Evet.
Ona rağmen de yalıtımında çok ciddi sıkıntı yok. Yani
Evet, rüzgar sesi çok fazla gelmiyor kabine.
şimdi sağlam bir iş makinesi olduğundan bahsettik ya Meriç. Arabanın yolda giderken kendini çok yabancı hissettirmediği gerçeği söz konusu. Yani bu tarz arabaların en büyük sıkıntısıdır. Bunda da ortada açık diferansiyel yok. Dört çekere geçtiğin zaman orta kilit oluyor ve asfalt üzerinde arkadan itiş kullanmak tavsiye edilen kullanım haline geliyor.
Tabii.
Arkadan itiş modundayken dahi traktör gibi hissettirmesi muadil modellerin sıkıntısıydı.
Motor sesi de biraz içeriye geliyor.
Bu daha medeni. Bu daha medeni. Motor sesi yeteri kadar hani kafanızı ütüleyemiyor. O konuda diğer bazı modellerden avantajlı.
Yani düşük devirlerde çok fazla biraz. Hani trafik içinde yapılan manevralarda biraz ön taraftaki ses yalıtımından kaynaklı herhalde içeriye geliyor. Ama otoyol yolculuklarında zaten araç genelde 2000 devir dakikada rahatlıkla 120 ile falan gidebiliyor.
Boş ağırlığı tabii. Boş ağırlığı 2 tonu aşan
2067 kilogram. 2 ton yani yuvarlak hesap 2 ton.
yani işte 2 tonu aşıyor, bir de üstüne biz biniyoruz. Bir makineyi çok başarılı bir şekilde çekip yürütebiliyor. Hızlanma değerleri tatmin edici. Hani çok flash olmasa bile trafiğe ayak uydurmanızda sıkıntı yaşatmıyor.
Tabii
Eskiden sıfırdan 100 kilometreye çıkması aylar süren <laughs> pick-up'lar da satıldı Türkiye'de.
şanzımanın geçişleri gayet başarılı. Herhangi bir yığılma falan olmuyor. Klasik tork konvertörlü ıslak şanzıman zaten beklediğimiz bir başarı.
Öyle yük altında bilhassa doğru seçimler yaparak sürücüyü memnun eden bir kombinasyon. Yani illa V6'ya veya V8'e gerek yok. Bu platform bu dizel motorla da gayet uyumlu olmuş.
Tabii. Yakıt tüketimi de Avrupalı ve Türkiye'deki kullanıcının yüzünü güldürecek cinsten. Test ortalamamız 9 litreydi. Epey bir süre bu değerlerde sabit kaldı.
2 ton üzerinde ağırlıktan bahsettiğimizi hatırlatalım.
Evet.
Bir de aerodinamik başarının <laughs> ev kadar olduğunu da söyleyelim.
Tabii. Test parkurumuz işte yine klasik İstanbul trafiğine giriyoruz. Arada otoyola çıkıyoruz. Yüksek süratler dediğimiz yani 110 falan yapabiliyoruz.
Tabii.
Çok dikkatli kullanıldığında ben 5.6 gibi bir rekor bir değer gördüm ama çok dikkat etmek gerekiyor.
Gerçekçi olmaz işte. O tip denemeler yapılabiliyor Meriç, ara ara yapılıyor.
Ama şöyle söyleyeyim, yani 9 litre gene yüksek.
Şey yansıtmıyor.
Normal dikkat, yani buradan Ankara'ya çıktınız diyelim, trafik koşulları da iyi. 7-8 litre civarında yakabiliyor bu motor.
Ses yalıtımının iyi olması, motorun kuvvetli olması yalnız insanı daha hızlı gitmeye teşvik edecektir.
Tabii.
Makinenin şaseli arazi aracı olduğunu bir kere daha altını çizelim. Özellikle hani üzerinde barındırdığı lastik ölçüsü, süspansiyon geometrisi itibariyle önde çift salıncak, arkada sabit aks.
Yaprak yaylar.
Tabi boşken dengesiz hissettirmese de yine de manevra anında yüksek ağırlık merkezinin handikapını yaşatacaktır. O yüzden bunu göz önünde bulundurarak kullanmakta fayda var. Ama güzel araba. Dönüş çapı dünyalar kadar ama yine de
Direksiyonda biraz ağır. Yani Amarok kıyasladığımız zaman biraz daha efor istiyor.
çapı da büyükçe. Yani aslında normal çünkü lastik ölçüsü çok büyük.
Tabii.
Lastikleri de çok irice.
Kış lastikleri vardı zaten. Havalar sıcak olmasına rağmen yine biz kış lastikleriyle testteydik.
Yani arazi...
O da bir etken yani. Asfalta yapışması kış lastiğinin hamurunun.
Tabii arazi parkurunda biraz işimize gelmedi değil kış lastiklerinin olması.
Geldi evet. O tırnaklar işe yarıyor.
Ama asfalt üzerinde tabii hamurun yumuşaklığı işe yarıyor esas.
Tabii.
Çamuru ısırması biraz daha iyi. Meriç, arabayı yolda kullanırken rahatsız olduğum pek az şey olduğunu fark ettim. Hani üzerinde baktığım zaman sağına soluna. Kokpitin tasarımı belki düşündürücü.
Evet, kokpitin tasarımı birazcık bu işte 90'lardaki Japon üretimi müzik sistemlerine benziyor.
Ama yani bu sınıfın standardı budur.
Tabii.
Emsallerinden de daha kötü değil. Daha iyi bile sayılır. İşte dediğin gibi o müzik seti intiba veren ortadaki yuvarlak tuş dizilimi falan.
Ya bu dediğimiz gibi bir iş makinesi yani.
Zevk meselesi. Öyle.
Şehir içi kullanılan pick-up'lar yeni yeni icat olmaya başladı.
Hı hı. Bahsettiğimiz her şey aslında aksesuar. Fiyat skalası nedir Meriç? Ne kadar ücret ödemek lazım?
Can, fiyat skalası çok geniş aslında. Yani nasıl söylesem 75 bin 80 binlerden başlıyor 4x2 modeller, daha düşük donanım olanlar.
Hı hı.
Ama V-Cross en dolusu deri koltuklar, elektrikli ısıtmalı, dış dikiz aynaları da elektrikli, katlanabilen cinsten. Geri görüş kamerası var. Bu özellikler dahil olduğu zaman 108 bin lira fiyatı var. Bir de tabii en önemlisi otomatik şanzıman sadece bu en üst donanımda sunuluyor.
O çok ciddi bir artı.
Tabii.
Sırf onun farkı ne kadar?
Normalde ya sırf onun farkı şöyle bir şey.
Bir 8.000 lira falan fark ediyor.
Hiçbir şey. Yani böyle bir otomobil, böyle bir cihaz almak istiyorsanız 8.000 liralık farka fazlasıyla değer.
8.000 lira. Hı hı.
Çünkü sistem çok iyi çalışıyor. Motorla uyumlu, harika.
Düz vites alırsanız 6 ileri bir şanzıman.
Kullananlar zaten sıklıkla tavsiye ediyorlar. Diğer kullanıcılara da hani markayı, modeli öneriyorlar. Ben de kullandıktan sonra hani bu şeyin çok da boş olmadığına kanaat getirdim bu bakışın.
Evet.
Güzel araba.
Üretim kalitesi, iç mekandaki plastiklerin birleşimi.
Hı hı. Yani otomobile çok yakın.
Bir tek iki tane torpido gözü var dedik ya, o üsttekinin plastiği birazcık böyle çat diye sert kapanıyor ama yani
Bizim test videolarımızda zaten arkadaşlar göreceklerdir. Bu tarz arabaların iç mekanından çok fazla şey beklemek lazım. Daha ötesini sunan Volkswagen Amarok olsun, Nissan Navara olsun zaten farklı klasman modelleri.
tabii.
Türkiye'ye hiç gelmeyen Honda Titan var. Farklı farklı model, pardon, Nissan Titan var.
Tabii canım, Amerika'da zaten lüks sınıf pick-up öyle bir sınıf var yani.
Hı hı. Tabii.
O şekilde bir sınıf var.
Tabii, tabii.
Avrupa'da bu kabul gören bir şey değil yani.
Ford'un F-150'si gibi. Tabii. Yani işte bizde daha ticari, biraz daha iş makinesi gibi çalışan klasman olduğu için burada malzemenin size iyi hissettirmesinden ziyade uzun ömürlü olması ön plandadır.
Tabii. Uzun ömürlü.
Leke tutmayan, işte kumanda birimleri kaba, niye eldivenle kullanabilirsiniz diye, soğuk havalarda donmuş parmaklarla falan idare edebilirsiniz diye gayet amacına hizmet edebilen bir model.
Evet.
Bilhassa Anadolu'da işiyle aile yaşantısını harmanlamaya çalışan insanların ilgisini çekecektir diye düşünüyorum.
Tabii kesinlikle.
Ama büyük şehirlerde görülecek kadar da, yani bulvarlarda sırıtmayacak kadar da şık tasarımı var. Ben özellikle jantlarına bayıldım.
Farları da güzel Can. Son nesilde bayağı güzel tasarlamışlar.
Doğru söylüyorsun. Fren lambaları da LED'liydi galiba.
Evet. Projektör lensleri var. Şeylerin.
Güzel bir şey. Yeşil olmasını da beğendim. Allah kahretmesin. Beyazı da var evet istiyorsanız eğer ama istemeseniz daha iyi olur. Peki.
Senin üstündeki gömleğin rengi gibi bir bordo rengi de var. O şekilde bir renk seçeneği de var.
Doğrudur. Trabzonlu hemşehrilerimize selam olsun.
Evet.
Eklemek istediğin başka detay var mıdır Meriç?
Vallahi Can, Isuzu D-Max
Senin ekleyeceğin bir şey yoksa izleyicilerimizin belki eklemek istedikleri olabilir. Onlar da yorum kısmına yazarlarsa eğer herhangi görüşlerini, önerilerini zevkle okur cevaplarız. Sonraki video incelememizde görüşmek üzere.
görüşmek üzere.